14 Aralık Cuma, maşallah sargoza bak. 47 numara var maşallah. Rast gelsin.
Eyvallah, sağ olasın.
Sana teşekkür ederiz. Denizlerin kıymetli balıklarından sargoz.
24 Aralık Cuma. Haydi maşallah, çok güzel. Evet, 14 Aralık Cuma. Maşallah sakozlara devam. Haydi bakalım rastgele.
Sağ olun herkese.
Sağ olun. 13 Aralık Cuma. Rast gelsin. 14 Aralık Cumartesi. Haydi bakalım. 14 Aralık Cumartesi. Haydi bakalım rastgele. 14 Aralık Cumartesi maşallah levreye bak. Rast gelsin. Sağlı sollu devam.
Aralık Cumartesi. Evet maşallah. Güzel mercan daha. Şöyle bir yakından göreyim abi. Tamam. Eyvallah. Rastgele. Maşallah bir antenli daha. Evet. 14 Aralık Cumartesi. 14 Aralık Cumartesi. Güzel bir karagöz. Rastgele. 14 Aralık Cumartesi. Rastgele reis.
Teşekkürler.
Evet. 14 Aralık Cumartesi.
İdare ederiz.
Evet. 14 Aralık Cumartesi. Şöyle görelim ustam. Evet. Rastgele. Evet.
Erkan hadi.
14 Aralık. Gerçi deminkinin yerine <laughs> 2 dakika önce büyük geldi ama yavrusu geldi sanki. 14 Aralık Cumartesi. Çok güzel orijinal bir çupramız. Evet şöyle. Evet. Hakan'cığım, rastgele.
Nedir yani şimdi bizim burada yapmamız gereken?
Gel bakalım bir şöyle ağzına bakalım.
Eyvallah.
Evet.
Takoz takoz. Yeşil kaplanla devam.
Orijin, orijin, orijin. Evet, 14 Nisan Cumartesi. Rastgele. 14 Aralık Cumartesi. Görelim, görelim. Dur abi. Evet. 14 Aralık Cumartesi. Rastgele.
Aa Levent güzel abi.
Lan devam et, çeksene, niye bekliyorsun? Çek. Lan çek, ben çekiyorum seni, çek. Balığı çek içeriye.
Köpek balığı çekti.
Evet. 14 Aralık Cumartesi.
Vay vay vay.
Dur Levent'im, az bir yakından görelim. Oo, bir de antenli.
Şöyle Antep.
Evet. Rastgele bakalım.
Geliyor neymiş?
Aha.
Yürü. Evet. 14 Aralık Cumartesi. Evet. Hadi bakalım. Rastgele.
Aferin lan Münir.
Vallahi hocam durdu durdu.
Evet. Rastgele. 14 Aralık Cumartesi. Bizi Bursa balık yerinde. Rastgele. Evet, 14 Aralık Cumartesi. Tarihini yanlış söylemeyelim de. Rastgele reis. Bugün ilk videomuzda arkadaşlar, kusura bakmayın, 14 Nisan demişim. 14 Aralık olacak, kusura bakmayın. İnşallah iki tane, bak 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 bak. Yavaş.
Çifter çifter. Vay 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 vay. Mercanlar çifter çifter. Rastgele abi.
Bak bak. Evet. Kaldır abi. Evet, 14 Aralık Cumartesi. Bir antenli, bir antensiz.
<laughs> Çift geldi.
Evet, şöyle kaldır abi. Bir de seni de çekelim.
Abini de çekiver ya.
Evet.
Sahte olduğu şey olmasın yani.
Yok, sahte olur abi.
Gerçekten tutuyorum ben.
Bak, oraya tuttur kuzular. Evet, rastgele.
Allah razı olsun.